Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersime hoş geldiniz. Yeni bir derste daha tekrar birlikteyiz. Bugün üç tane küçük konumuz var arkadaşlar. Kısa kısa olduğu için onları bir derste toplamak istedim. İlk konumuz les prépositions de lieu, yani yer edatları. Aslında bunu daha önce biz yapmıştık başka bir derste ama orada yönleri koymamıştık arkadaşlar. O yüzden şimdi de yönleri yapalım istedim. Au nord de bir şeyin kuzeyinde, au sud de bir şeyin güneyinde, à l'ouest de bir şeyin batısında, à l'est de bir şeyin doğusunda. Arkadaşlar, burada dikkat ederseniz yönlerden sonra de takısı koydum. Çünkü söylerken de bakın Türkçesini söylerken de bir şeyin kuzeyinde dedim, değil mi? Yani burada de'den sonra bir isim koymamız gerekiyor. O zaman burada isim tamlaması yapmış oluyoruz. O yüzden de koymak zorundayız. Eğer sadece kuzeyde, güneyde, doğuda, batıda diyeceksek o zaman de koymamıza gerek yok. Sadece au sud diyebiliriz mesela ya da au nord diyebiliriz. Ama bir şeyin batısında diye veya doğusunda diye belirteceksek mutlaka de koymak zorundayız arkadaşlar. Exemple. Antalya est au sud de la Turquie. Antalya Türkiye'nin güneyindedir. İzmir est à l'ouest de la Turquie. İzmir Türkiye'nin batısındadır gibi. Yönlerle ilgili ayrıntı söylemem gerekirse yönler her zaman maskülendir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve S. S'yi aslında daha önce de geçmişti konularda ama bu kadar detaylı yapmamıştık arkadaşlar. Buradaki S belirsiz zamirdi hatırlarsanız. E ise être fiilinin çekimlenmiş hali. Burada bize dır, dir takısı verecek arkadaşlar. Être fiili dır, dir takısı verecek. S'nin yer ile kullanımı lieu. S plus lieu. Exemple, c'est au sud de la France. Gördüğünüz gibi arkadaşlar S'den sonra eğer yer ile kullanacaksak S'den sonra mutlaka article contracté getirmemiz gerekiyor. Bir artikel mutlaka gelmesi gerekiyor arkadaşlar.
C'est article ve isimle kullanımı. C'est un hôtel au bord de la mer. Deniz kıyısında bir oteldir. Eğer isim ve article kullanacaksak C'den sonra artiklimizi koyuyoruz, daha sonra ismimizi koyuyoruz ve daha sonra yer geliyor. C'nin sıfatla kullanımı. S'yi eğer sıfatla kullanacaksak arkadaşlar S'den sonra hiçbir takı koymuyoruz. Article de koymuyoruz. Sadece S ve sıfatımız geliyor. C'est sympa, o sempatiktir. C'est joli, o güzeldir gibi. Ve üçüncü konumuz arkadaşlar, on zamiri. On biraz karışık gibi gelebilir ama aslında karışık değil. Zamanla alışacağız. Gerçi Fransızca'da karışık olmayan bir şey yok diyeceksiniz ama. Evet, on kullanımında iki şekilde kullanıyoruz arkadaşlar onu. Bir, biz anlamında, bir de insanlar anlamında. Genelleştiriyoruz yani. Biz anlamında kullandığımızda yaparız, ederiz, gideriz, geliriz gibi. Yani Türkçedeki aslında geniş zaman. Burada karışık dediğim kısımsa biz anlamında kullanılmasına rağmen çekimi üçüncü tekil şahıs olarak çekiliyor arkadaşlar. On visite l'île dediğimizde adayı ziyaret ederiz. Yani bir genel bir konuşma oluyor. Adayı ziyaret ederiz, edelim veya bizdeki geniş zaman gibi. Ama unutmamamız gereken şey her zaman üçüncü tekil şahıs olarak çekiliyor arkadaşlar. Ve insanlar olarak kullanıyoruz. Daha genelleştiriyoruz. Yine çekimi aynı. Üçüncü tekil olarak, tekil şahıs olarak çekiyoruz. Exemple, en France, on parle français. Fransa'da Fransızca konuşulur. Konuşulur diyoruz arkadaşlar. Bakınız, genelleştiriyoruz. Yani Fransa'da herkes der gibi Fransızca konuşulur. On parle Türk, en Turquie gibi. Burada tek dikkat etmemiz gereken şey üçüncü tekil şahıs gibi çekilir ama biz ve insanlar anlamında genelleştirilir. Daha ileriki zamanlarda fiil çekimlerinde artık bunu yerine koyacağız zaten.
Ve zamanla yavaş yavaş yapa yapa alışacağız arkadaşlar. Fiil çekimlerindeki yeri ise il ve elden sonra gelir arkadaşlar. Yani üçüncü tekil şahıstan sonra birinci çoğul şahıstan önce geliyor. Je, tu, il, elle ve daha sonra on, nous, vous diye gidiyor arkadaşlar. Belki oradan bir ipucu olabilir size. Hani e, il elden sonra geliyor çünkü üçüncü tekil şahıs olarak çekiliyor. Nous'dan önce geliyor, biz olarak e, anlam veriyor. O yüzden belki oradan size bir ipucu olabilir, bilemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Dersi beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.